Kamera kameramıza anlatırsanız e, e, kooperatifiniz Köroğlu o, Kooperatif.
Tamam. Köroğlu Organik ve Tar- Yöresel Ürünler Üretim ve Pazarlama Kooperatifi, Bolu'dayız biz.
Evet.
Bolu'dayız ama Bolu'nun ilçelerinde sözleşmeli tarımla üretim, üretimler yapmaktayız. Ee, işte mantar üretiyoruz, biz buğday üretiyoruz. on bin yıllık bir buğdayımız var bizim, ıza buğdayı. Ee, aslında bu on bin yıldır bu merkezde, Bolu ve çevresinde üretilen bir buğdaymış. Ama zamanla konvansiyonel de buğdayların e, olaya girmesiyle verimli olduğu için bu buğday e, artık e, yavaş yavaş arka plana itilmiş, hayvan yemi olarak kullanılıyormuş ve bulgur olarak kullanılıyormuş. E, hatta Göynük'ün bir köyünde Izacılar diye bir köy varmış. Yani bu eskiden yenen bu. Bu buğday. İlk buğday bu aslında. İlk buğday, ilk işte bulgur. Biz şimdi bunu yeniden yaşatmaya ve çoğaltmaya çalışıyoruz. Ee, şu, bu yıl altı yüz dönüm falan ekim yaptık. Kendi taş değirmenimizi kurduk kooperatifte. Taş değirmende tamamen katkısız doğal olarak üretiyoruz. Ununu, bulgurunu yapıyoruz. Satış ofislerimiz var. Oralardan ve bolu'dan gelsin nokta com'dan satış yapıyoruz. Yani biz satış yapacağız ki bunu çiftçilerimize ürettireceğiz. Ekilmeyen tarlalarda, şu ana kadar tarıma kazandırılmamış yerlerde bu buğday birebir. Çünkü ilaç isteği yok, su isteği yok. Kuru tarımla yapılıyor. Hastalık zararlı gelmiyor. Çünkü o oranın kendi evladı, yani bu toprakların öz evladı bu buğdaylar. Onun için de hiç dışarıdan gelen e, kötü şeylerden etkilenmiyor yani. Her bütün buğdaylara pas hastalığı geldi, bizim buğdaya gelmedi. O yüzden e, çok yaygınlaşmasını ve Türkiye'mizin kıraç topraklarına bunların ekilmesini istiyoruz biz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.